Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün eee bunun adı neydi? Heh, Wednesday oynayacağız. Wednesday, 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 Wednesday. Artık nasıl bir şeyse. Yani bunun neyi güzeldi şimdi anlamadım. Çünkü ben izlemedim. Çünkü güzel değil. Evet, bir kere izledim, o da birinci bölümüydü. Sonra hiç izlemedim çünkü çok sıkıcı. Birinci bölümden itibaren bile sıkılmıştım. İnsan dediğim hani ilk önce bakar, beğenir mi beğenmez mi bir ikinci, dördüncü bölümüne kadar. Yok, ben birinci bölümde beğenmedim. Bir de nasıl beğendiniz siz ya? Kız kaç yaşındasın sen ya? Ha, dalmışım, uyuyakalmışım neredeyse. Bir dakika izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. İzliyor musunuz şu an? Arkadaşlar izliyor musun? İzliyorsunuz. Arkadaşlar bir de aşırı var, ben ona bakacağım. He, uzman. Uzmana bakacaktık arkadaşlar. Bakalım uzman nasıl? Oho, çava serimdir. Evet, bunu oynayacağız şimdi. Bir şey söyleyeceğim. Bu niye bu kadar yavaş acaba? Hani uzman zaten. Hızlandı mı bu? Hızlandı, evet. Bu benim için kolay. İnşallah da kaybetmem. İki saat böyle hani laf ediyorum ama kaybedebilirim.
Ben de dalmışım ha. Evet, bitti bu da. Arkadaşlar, özür dilerim ama yapmam lazım. Evet, bitti. Yeter lan, yeter yeter. İstemiyorum, ben sevmiyorum reklam falan. Ya hayır, bir vermek istemiyorum ya. Beleş oynamak istiyorum. Neyse, uzman güzel değilmiş, yavaş. A B C T F U ne? A B C T F U. Deli oynayacağım ben. Bu sefer Pink Venom. Acaba Pink Venom çok hızlı. Two by two. Two two. Ay. Arkadaşlar, ben reklam izleyeyim. Arkadaşlar, geldim. Oho, yalancı edepsiz. Evet arkadaşlar. Oho, evet evet yarabbi. Neyse arkadaşlar, abone olup like attıysanız ve e, abone olup like attıysanız, ab- e, yorum yaptıysanız ve bize katıldıysanız seviyorum.